Şimdi sayın takipçilerim bahçemize geldik. Ama elime ne battı biliyor musun? Burada kangal topladım. Bir de biraz zılk toplayacağım. Yani diğer ismi hani bilmeyenler için pazı yaprağı toplayacağım. Bugün karışık sarma dolma yapacağız inşallah. Sanki bunun içinde şey var da. Böyle pazılarımızı topladık. Yani zılklarımızı. Bu şey yani bunları ne tavuklara koyak da içinde sümüklü böcek var. Bu sümüklü böcekler ne yapacağız bilmiyoruz. Her yer sümüklü böcek kaplamış. Tüh şeylerimiz böyle bu halde. Artık hepsi çiçek açmış. Gördün mü? Bunu ama bu gaz yapar değil mi?
Evet.
Onun için yiyemem ben bunları. Artık bunlar tohumlaşmış. Birazcık şey toplayacağım ama bizim karnabaharlar maşallah. Şöyle birkaç tane toplayacağım. Bunlardan yapabiliriz. Çorba yapacağım ya bundan.
İlk başta çok güzeldi bunlar.
Yani bunlar bir de şey soğuk vurdu ya bunlara.
Hmm.
Soğuk vurdu bir de geçti artık yani. Bir de şimdi gidip şey burada şeylere baksana.
Hı hı.
Hepsi bak taş gibi. Taş. Bak taş. Bunlar. Gel bakayım. Ne toplayacaktık karnabahar. Limonları gördün mü? Limonlar soğuktan hepsi mahvoldu. Bak. Hepsi çürümüş. Hepsi. Şimdi biraz brokoli toplayacağım buradan. Brokolilere baksana maşallah subhanallah. Burada marullarımızı sayın takipçilerim bileniniz varsa ne olur söylesin bu sümüklü böcek. Şöyle gösterelim mi? Mutlaka bu onun için gel bak gel göster. Bak sümüklü böcek şu. Her bak daha bak şöyle göstereyim daha. Bak bak. Onun için bu marullar diyorum ki niye gelişmiyor? Aha bak minik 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 bakın. Bak gel yaklaştı.
Görüyor musun?
Evet.
Bundan büyümüyor bunlar. Bunlar ne yapacağız bilmiyoruz yani. Buraya maydanoz ektim. Maydanozlar maşallah olmak üzere ama sık sık sulamak lazım bunları. Şimdi buradan geçen seneden kalma bu maydanozumuz. Bunlardan da biraz maydanoz toplayacağım. Sarmaya, dolmaya kullanmak için. Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün bahçemizden topladığımız pazı yapraklarını, maydanoz, brokoli ve karnabahar ve burada kuru patlıcanımız ve kuru baş biberimiz var. Tarifimizde karışık sarma, dolma hepsi var. Tarifime başlamadan önce herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Rabbim herkesin tuttuğu orucu kat kat kabul etsin ve bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve medya hesaplarından beni paylaşırsanız bu şekilde destek olursunuz. Şimdi de hepinize teşekkür ediyorum ve tarifimize geçiyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Suyumuz burada kaynadı. Şimdi pazı yapraklarımızı ilave ediyoruz buraya tencereye ama tabii ki sadece batıracağım. Sadece yumuşamasını sağlayacağım. 40 saniye kadar. Ve soğuk suyu alıyorum böyle. Şimdi lahana yapraklarımızı da alıyoruz. Yeter bu kadar. Bunu biraz da yine yükseğe aldık. Biraz yavaş alalım. Bunları da alıyoruz yine soğuk suya. Şimdi bunları kaç tane patlıcan, kuru patlıcan da 2, 4, 6, 8 tane. Bir de burada bizim Hatay baş biberimiz var. Bu şekilde.
Sen şimdi öksürmeye başladın yalnız.
Şimdi suyun altına girerse evet birazdan öksürebilirim ben. Bunları böyle. Bu arada bunların tohumunu da çıkarmış oluruz. Biz bunu var ya o kadar çok seviyoruz ki baban akşam yani yiyor, sonra diyor ki yarına bana sakla diyor. <laughs>
Hı hı.
Hani bitmesin yarına diyor, kalsın. O kadar çok seviyor. Yani ben de çok seviyorum.
Çok lezzetli biber ama.
Ama kendisi tabii önceden bunları, bütün bu lezzetleri bilmiyordu.
Hı.
Ben yapınca tabii tanıştı bu lezzetlerle. Şimdi burada 400 gram kuzu etim var. Bunu bıçak kıyması yapacağım. Yani bir kısmı 3'te 1'i kuyruk yağı. Bu kuyruk yağı sevenler için. Ama eğer kuyruk yağı sevmiyorsanız tereyağı ya da başka yağ koyabilirsiniz.
Pirincimizi yıkadık. Ben ne kullandığımı, ne kadar kullandığımı sizlere açıklama bölümüne yazacağım inşallah. Şimdi pirinçlerimizi ilave ediyoruz. Şimdi etimizi ilave ediyoruz. Maydanoz ve soğan, bir de sarımsak ilave ediyorum. Ve biber salçası, domates salçası, nane, sumak, pul biber ve tuz. Bunu da ilave ettik böyle. Bir çay kaşığı karabiber. Şimdi burada şöyle bir çay bardağı 3'te 2'sini zeytinyağı ilave ettim ve şimdi harcımı harmanlayacağım. Ezmeden tabii ki. Şimdi bunları bu şekilde bölüyorum. Lahana yaprakları ufak zaten. Şöyle. Biberlerimizden doldurmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar aynı mumbar gibi doldurması. Yemeğimiz tabi tadına bakmıyoruz orucuz diye. Ama maşallah.
İyi gidiyor.
Evet, yani her şey tam kıvamında her şey.
Tam tutuyor.
Çok şükür. Şimdi sarmamızı sarıyoruz. Bazı yapraklarımızı bu şekilde. Şimdi lahanamızı sarıyoruz. Çünkü bugün karışık sarma ve dolma.
Şimdi kuru dolmamızı dolduruyoruz bu şekilde. Şimdi sayın takipçilerim, sarmalarımızı, dolmalarımızı hazırladık. Şimdi buranın tencerenin dibine böyle artan lahanalardan ve fazla saplarından koydum. Şimdi bu şekilde önce kuru dolmamızı diziyoruz. Şimdi lahana sarmamızı diziyoruz. Hızlı bir şekilde. Pazılarımızı, yani zılk yaprağımızı bizim dilimizde. Bu şekilde. Ben daha önce sardığım yaprak sarmasından biraz koyuyorum böyle. Dedik ya bugün çeşit çeşit. Bunları da böyle koyduk. Şimdi ne yapıyoruz? Biberlerimizi yerine alıyor. En üstte biberler. Bir çay kaşığı tuz, yarım yemek kaşığı da domates salçası, bir çeyrek çay bardağı zeytinyağı. Şimdi sosu için kaynar suda ilave ediyorum. Şimdilik bu kadar ama gerekirse daha koyacağım. Şimdi evet, çünkü domates de yok içinde.
Çünkü bayağı bir şey.
Domates olsaydı suyu çok aza indiriyor. Şimdi domatesimizi iyice eritiyoruz, domates salçamızı. Şimdi sosumuzu ilave ediyoruz dolmamızın üzerine. Şöyle. Ne yaptık? 3 su bardağı. Bunun hakkı zaten 3 su bardağı. Şimdi tenceremizi ocağa aldık. Ve etrafını şöyle sildik. Şöyle silelim. Şimdi sayın takipçilerim, dolmalarımız tam 1 saat. Şimdi böyle pişti. Ben altını kapatıyorum ve dinlenmeye alıyorum. Dolmalarımız dinlendi. Şimdi sunum yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde yapalım değil mi?
Hı hı.
Böyle.
Bunlar bizim için altın şey, dünyanın en güzel yemeği. <laughs> Bugünkü tarifimizde ne yaptık? Karışık sarma ve dolma. Bütün sarmalar, bütün dolmalar hepsi var içinde. Gerçekten inanılmaz lezzetli oldu. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Ve burada salatamız, yeşilliğimiz ve yeni mahsul kekik salatası. Bunu ben gerçekten benim için dünyanın en güzel yemeği. Evet. Ve en sağlıklı yemeği diyebilirim. Mutlaka elinize geçerse mutlaka yapın ve yiyin. Gerçekten kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Bugün benden bu kadar. Beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim ziline basmayı unutmayın. Bugünkü iftarımız bu kadar. Rabbime şükürler olsun. Herkesin Rabbim tuttuğu orucu kat kat kabul etsin. Ve kimin ne sıkıntısı varsa gidersin. Rabbim ve herkesin gönlünde ne varsa versin. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum. Yarınki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.